Yumurtalık kanserinde de diğer tüm kanser türlerinde olduğu gibi hedefe yönelik tedaviler işin içine girmeye başladı. Özellikle yeni damar yapılanmasını engelleyen bir takım ilaçlar var elimizin altında. Bu ilaçların belli aşamalarda hastalığın tekrarlamasını veyahut da başka yere sıçramasını önlediğini görüyoruz. Bunlardan yeni damar yapılanmasıyla ilgili olan bevacizumab isimli bir ilacımız var. Özellikle nüks hastalıkta hastalara tedavi cerrahi uygulansa ve uygulandıktan sonra kemoterapi planlanırsa eklenen bir ilaç. Beraberinde belli bir süre kullanıldıktan sonra kemoterapi ile birlikte veriliyor ve kemoterapi kesilip hasta tek başına bu bevacizumab tedavisine devam edebiliyor. Bir sürü yeni molekül üzerinde de çok çalışmalar var. Pazopanib diye bir ilaçla geçtiğimiz yıl ASCO toplantısında bizim Amerika'da yapılan yıllık kongrede önemli gelişmeler söylendi. Ama daha bunlar çalışma aşamasında, ümit veren çok yeni ilaç var.